Herkese merhaba. Bu videoda size anatominin nasıl bir ders olduğunu ve anatomiye nasıl çalışmanız gerektiğini anlatacağım. Gelin anatominin nasıl bir ders olduğunu öğrenelim. Anatomi nedir? Anatomi insan vücudunu oluşturan yapıların normal şekil, yapı, pozisyon, fonksiyonları ile bu yapıların aralarındaki ilişkileri inceleyen tıp dalına biz anatomi diyoruz. Anatomi aslında mikroskopik ve makroskopik olarak ayrılıyor. Sizin, bizim anatomiden kastımız makroskopik, yani gözle görülebilen yapılar. Mikroskopik olarak inceleyen bilim dalı da histoloji, yani doku bilimi. Şimdi yüzeyel anatomi diye bir şey var. Yüzeyel anatomi derken neden kastediyor? Şunu demek istiyor aslında, vücudun genel formu ve vücut yüzeyindeki belirgin noktaları inceleyen anatomiye biz yüzeyel anatomi diyoruz. Nasıl mı? Şöyle. Bakın resimde şu an sağ üst ekstremitenin yüzeyel anatomisini görmekteyiz aslında. Şimdi burada neler görmekteyiz? Bakın şurada bir kemik var. Şurada bir kas görmekteyiz. Şurada bir kas kabarıntısı daha var. Şurada da bir kas kabarıntısı var. Dikkat etseniz şurada kasların tendonlarını görmekteyiz. Burada e, arkadan bakıyoruz. Burada bir işte kas kabarıntıları var yine. Şurada kemik çıkıntıları var. Şurada da kemik çıkıntıları var. E, yüzeyel venler dediğimiz damarlar görmekteyiz. Bakın şöyle birleşip daha da ileriye doğru gidiyorlar. İşte bu yüzeyel anatomi. Bir sonrakisi de bölgesel, rejyonel ya da topografik dediğimiz anatomi şekli. Bu da e, vücuttaki bir bölgenin yüzeyel ve derin yapılarını inceleyen anatomi çeşidi. Nasıl mı? Şöyle baş bölgesini alırsınız, yüzeyel ve derin yapılarını incelerseniz sadece baş bölgesini, işte biz diyoruz ki baş bölgesinin topografik anatomisi diyoruz. Veya işte toraks bölgesi veya karın bölgesi veya pelvis bölgesinin rejyonel anatomisi veya topografik anatomisi. Bir sonraki anatomi çalışma sistemi de şöyle, sistematik anatomi. Nasıl bir mesela iskelet sistemi gibi, kas sistemi gibi, dolaşım sistemi veya solunum sistemi gibi, gastrointestinal sistem, genital sistem, üriner sistem gibi birçok sistem var. İşte sistematik olarak çalışınca, ki genelde anatomi dersleri sistematik oluyor. E, bu şekilde çalışılınca da sistematik anatomi bakış açısıyla çalışılmış oluyor. Şimdi mesela burada iskelet sistemini görmekteyiz. Vücudumuza şeklini veren kemiklerin hepsinin birleşimi sonucu oluşan şekildeki şey iskelet ve biz buna, bu sisteme iskelet sistemi diyoruz. Kafatası, göğüs kafesi, pelvis, alt ekstremiteler, üst ekstremiteler, bunların hepsi bizim iskelet sistemimizi oluşturmakta. Şimdi anatomi böyle bir dersti. E, genel olarak e, insan vücudunun yapısını inceliyor. Peki nasıl çalışmalıyız anatomiye? Anatomi üç boyutlu bir ders olduğu için diğer derslerle aynı şekilde çalışılmaz aslında. Biraz daha farklı çalışma şeklinizi değiştirmeniz gerekiyor. Muhtemelen üst dönemden sizlere bu dersin zor olduğu söylenmiştir. Ama ben de size diyorum ki bu ders zor olduğundan çok daha fazla zevkli. Gerçekten çok zevkli bir ders. Niye? Çünkü kendi vücudunuzu öğreniyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Hani bir hareketi nasıl yapıyoruz? Hangi organ nerede? Damarlar, sinirler çok zevkli aslında.
Size birkaç önemli noktadan bahsedeceğim anatomi çalışırken. E, özen göstermeniz gereken noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle derslere katılmaya özen gösterin arkadaşlar. Niye? Çünkü derslerde e, hiç bilmediğiniz bir ders bu. Gerçekten şu ana kadar hiç e, çalışma metoduyla çalışamayacağınız bir ders. O yüzden derslere gidin. Hoca sıkıcı mı? Olsun, yine git. Hoca uyutuyor mu? Sıkıntı değil, git. İlla ki git. Hiçbir şey anlamıyor musun dersten? Yine git. Niye? Çünkü hoca sınavda sana nereden soracağını söylüyor aslında. Nerenin önemli olduğunu da söylüyor. Çoğu zaman ben de dersi derste anlamıyordum. Ama yine de gidiyordum. Çünkü hocaların nereleri önemsediğini çok belli ediyorlar. Yıldız çakarsınız oraya. Sonra sınav için oraları daha iyi incelersiniz ya da oraya daha iyi çalışırsınız. Sonuçta tek amacımız anatomi öğrenmek değil. Sınavı da geçmemiz lazım. Bir sonraki konuda pratikler. Şimdi biz e, amfilerde veya sınıflarda veya atlaslarda ya da kendimiz çalışırken hep iki boyutlu çalışıyoruz aslında anatomi. Ama anatomi üç boyutlu bir şey. Peki iki boyutluyu üç boyutluya nasıl çıkaracağız? İşte pratikler burada devreye giriyor. İki boyutlu olarak çalıştığınız dersi üç boyuta çıkarabileceğiniz en güzel yer pratiklerdir arkadaşlar. Orada üç boyutlu modeller olacak. Eğer e, üniversitenizde kadavra varsa kadavraları göreceksiniz. Gerçekten size anatomiyi çok iyi öğretecek bir yerdir orası. Şunu da söylemem gerekiyor ki pratiklerden önce o dersi çalışın. O pratik konusu, mesela örnek veriyorum üst ekstremitenin kemikleri konusunun pratiğine gidiyorsunuz. O kemikleri daha önceden e, kendiniz slaytlardan, hocanın ders notlarından çalışın, atlaslardan bir bakın. E, hangi kemikte hangi kabarıntı var onları bir görün, sonra pratiğe gidin. O zaman çok daha iyi olacak. Pratikte de şunu yapın. Bir kemiği alın elinize. Genelde size gerçek kemik veriyorlar. Kemiği alıyorsunuz elinize, arkadaşınıza anlatmaya çalışıyorsunuz. Ya da o size anlatsın, siz dinleyin. Bu şekilde çok daha iyi desteklemiş olursunuz görsel hafızanızı ve gerçekten kalıcı olur. Atlaslardan bahsetmişken onlardan biraz bilgi vereyim. Anatomi atlası aslında sizin için çok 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 iyi bir e, çalışma kitabı. Niye? Şimdi hocanın slaytları var. Çıkaracaksınız siyah beyaz. Hocanın slaytlarında olan resimler çok küçük ama anatomi atlasları renkli ve e, çok büyük, çok güzel. Gerçekten iki boyutlu olmasına rağmen size çok fazla görsel hafızanızı destekleyecek çok şey verecek size. Birkaç anatomi atlası hakkında bilgi vereyim. Ben şimdi birinci sınıftayken beşinci baskı yeni çıkmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ya da altı, altıncı baskı yeni çıkmıştı. Ama ben de dördüncü baskı vardı. Çok büyük bir eksikliğini hissettim mi? Yok, hayır. Çok büyük bir şey katmamışlardı zaten. Ya da hissetmişsem de hala bilmiyorum. Ama gerçekten çok büyük bir fark yok. Hatta ben e, gayet iyi anlamıştım çoğu konuyu. Eğer üst dönemlerden satmak isteyen varsa kitaplarını onlardan satın alabilirsiniz. Çünkü kitaplar gerçekten çok pahalı olmuş. Veya sahaflarda bulabilirseniz, kullanabilecek seviyedeyse alabilirsiniz. Nadir Kitap diye bir site var. Tüm sahafların kitapların olduğu bir yer. Oradan da bir araştırabilirsiniz. Ben bakmıştım.
Dördüncü baskısı yüz yirmi yüz otuz beş lira falandı. Eğer değişmemişse e, oradan da satın alabilirsiniz. Üst dönemden de satın alabilirsiniz. Bu Netter, ben Netter'den çalışmıştım. Benim atlasım Netter'di. Bir de Sobotta atlası var. Sobotta da şu şekilde üç kitap, e, ekstremiteler, baş, boyun ve nöroanatomi, bir de iç organlar diye üç tane kitabı var. E, Sobotta çok daha pahalı Netter'e göre. E, çok daha büyük bir kitap. Bende Sobotta yoktu. Sobotta'dan çok faydalanmadım. Sadece şunu söylemek istiyorum ama Netter'de kafatası kemikleri çok iyi çizilmemiş. Yani üç boyutluyu tam düşünemiyorsunuz Netter'de. Hani sağdan, soldan, arkadan, önden gösterimi çok güzel gösterilmiş ama Sobotta'da kafatası kemikleri gerçekten çok güzel çizilmiş. Tek hani diğer konularda bir eksiklik hissetmedim. Hatta Netter'in e, resimleri daha renkli oluyor. Hani yeni baskılarını bilmiyorum da yani en son öyleydi. Ben bir eksikliğini hissetmedim ama çok istiyorsanız e, Sobotta da alabilirsiniz. Netter'in de son baskısını da alabilirsiniz. Size bırakıyorum. Ama ben Netter'den çalışmıştım. Tekrar, ders çalışırken tekrar etmeniz çok önemli. Niye? Çünkü tekrar etmediğiniz şeyi unutursunuz. Ve anatomi unutulan bir ders. Ee, tekrar ettikçe fark edeceksiniz ki gerçekten bir şeyler öğreniyorsunuz ve kalıcı hale geliyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk kez çalışıyorsanız bir konuya örnek veriyorum. İşte kalbin e, damarları. Şimdi slaytı aldınız, hocanın ders notlarını aldınız. Oturun ona iyice bir çalışın. Gerçekten çok emek vererek çalışın, anlamaya çalışın. Zamanınızı verin, hiç önemli değil. iki saat mi gitti, hiç sıkıntı değil. İlk kez çalışıyorsanız zamanınızdan verin. Ama sonra tekrar ederken atlas üzerinden tekrar edebilirsiniz. Tekrarlarınızı atlas üzerinde yaparsanız hem daha kısa sürer hem de çok daha görsel hafızanızı daha iyi desteklersiniz. Bir de ilk kez çalışırken de hep atlasınız yanınızda olsun. Bir anatomi dersi çalışırken atlas hep yanınızda olsun. Hocanın orada önemsediği yerleri atlasta da görüp bir, e, görüp destekleyin görsel hafızanızı, olur mu? Tekrar ettikçe hem anatomi anladığınızı fark edeceksiniz, kalıcı hale gelecek, hem de anatomi olan şevkiniz daha da artacak. Bunu fark edeceksiniz. Peki nasıl çalışalım? Anatomi e, diğer derslere aynı değil dedim. Hani çalışma şekli çok farklı. Çünkü üç boyutlu bir şey öğreniyorsunuz. Fizyoloji, biyokimya gibi değil. Veya lisede gördüğünüz herhangi bir ders gibi de değil. Mevcut e, çalışma şeklinizi biraz değiştirmeniz gerekir. Düşünme şeklinizi de değiştirmeniz gerekir. Nasıl? Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki musculus biceps brachii. Bu bir kas. Üst ekstremite bir kas. Bu kasın fonksiyonu fleksiyon, supinasyon örnek veriyorum. E, siniri nervus musculocutaneus, e, damarı da arteria brachialis. Bu şekilde alt alta yazıp ezberleyebilirsiniz. Ama bu kalıcı olmaz. Sizin yapmanız gereken şey ne? Bir örnek üzerinden göstermeye çalışayım. Şöyle ki, bakın musculus biceps brachii şu kas. Şimdi is-, isimler çok önemli değil şu an. Sadece size nasıl düşünmeniz gerektiğini anlatıyorum. Bakın burada Latince zaten bunlara aşina olacaksınız. Bu diyor ki aslında ben bir kasım. Ben iki başlıyım. Bakın bir başı burada, bir başı burada. Buradan başlıyor, burada sonlanıyor. Ve ben kolda bulunuyorum diyor. Musculus biceps brachii kasımız bu.
Bu kası eğer izotonik olarak kasarsak bunun boyu kısalacaktır. Kısalırken de yapıştığı kemiği kendine doğru çekecektir. Doğru mu? Bakın dirsek eklemi büküldü. Bu kas dirsek eklemini bükmeye yarıyor. Yani fleksiyona işe yarıyor. Tek tek görevi bu mu? Hayır, supinasyona da e, katkısı var ama benim burada e, değinmek istediğim şey bu değil. Yani nasıl fonksiyonel düşünebiliriz onu söylemek istiyorum. Bakın dirsek eklemini büktü. Doğru mu? Demek ki biceps bu işe yarıyor. Fonksiyonu öğrendik mi? Tamam. Peki bu, bu kasa, bu emri kim getiriyor? Kim söylüyor? Tabii ki vücudumuzun emir komuta merkezi beyin. Peki beyin buraya nasıl bu emri veriyor? Sinirler vasıtasıyla. Gelin bu, bu kasın sinirine bakalım. Bakın şurada gördüğünüz e, yapı sinirler plexus brachialis diyoruz. Zamanla konu gelince zaten göreceksiniz. Plexus brachialis'te nervus musculocutaneus diye bir sinir var. Nervus sinir demek bu arada. Musculocutaneus. Bakın şurada. Nervus musculocutaneus seyri sırasında bir kası delerek, delerek geçer. Bakın seyri şu şekilde. Şu kasın altından geçiyor. Şurada şunu da söyleyeyim. Bakın burada bir çekiştirmiş kası anatomi atlası üzerinde. Niye? Diyor ki aslında sen bu kası görmek için, sen bu siniri görmek için bu kası birazcık kenara çekmen gerekiyor demek istiyor aslında. Şimdi nervus musculocutaneus şöyle seyri sırasında bakın musculus biceps brachii'ye bir dal vermiş. İşte bu kasın siniri nervus musculocutaneus. Peki tek inerve ettiği kas bu mu? Hayır değil. Brachialis'e de gidiyor. Sonra ilerledikçe e, ön koldaki kaslara da e, inerve ediyor. Onları da çalıştırmasına yardımcı oluyor. Burada önemli olan neydi? Biz bisepsin ne işe yaradığını öğrendik. Bu emri ona kim veriyor? Beyin veriyor. Ne şekilde veriyor? Nervus musculocutaneus vasıtasıyla. Bir de bu kasın iş yapabilmesi için, harekete geçirebilmesi için vücudu enerjiye ihtiyacı var, oksijene ihtiyacı var, amino asitlere ihtiyacı var. Peki onları kim getiriyor ona? Hadi gelin bir de ona bakalım. Şimdi kalpten çıkan damarlara biz arter diyoruz. Yani lisedeki adı atar damar. Artık onun adı arter. Şimdi kalpten çıkan damar e, mevcut organa doğru ilerler. İlerledikçe ismi değişir genelde bunun. Mesela buradaki arterin adı arteria axillaris olur. Bölgesi değişir. Koltuk altını geçtikten sonra adı arteria brachialis olur. Arteria brachialis'i görmekteyiz şu an. Bakın arteria brachialis kaslara bakın küçük küçük dallar vermiş. Doğru mu? İşte musculus biceps brachii'nin e, kanlanmasını sağlayan damarımız arteria brachialis. Böyle devam ediyor. Sonra ismi tekrar değişiyor. Tamam mı? Neyini öğrendik? Bu bisepsin ne işe yaradığını, bu bisepse kimin emir getirdiğini, bisepsi kimin beslediğini öğrendik. İşte bu şekilde fonksiyonel düşünmenizi istiyorum. Tamam mı? Bu şekilde düşünürseniz anatomiyi çok daha iyi öğreneceksiniz. Alt alta bakın. İlk başta ne dedim? Musculus biceps brachii, arteria brachialis, nervus musculocutaneus, işine musculus brachii'nin işte e, fleksiyon, supinasyon gibi. Ama bu şekilde ezberleyemezsiniz. Ama bu şekilde üç boyutlu düşünürseniz çok daha kalıcı olacaktır.
Bu videoda genel olarak anatominin ne deme, e, nasıl bir ders olduğuna ve nasıl çalışmamız gerektiğine değindim. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda da size e, anatomideki Latince terimlerden bahsedeceğim. En çok karşımıza çıkan Latince terimlerden e, ve eksenlerden ve düzlemlerden bahsetmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.